Arkadaşlar sizin haberiniz yok mu? Neyden kardeşim? Aynen da Fenerbahçe Lamine Yamal'ı istemeye gitmiş. Ne? Lamine Yamal benim hakkım bir kere. Bir kere. Ha uşağım, ha senin hakkın. Benim hakkım o bir kere daha. Bakın sizi Galatasaray çikolatasıyla döverim. Sinirimi bozmayın. Lamine Yamal'ı ben yıllardır almaya çalışıyorum. Yıllardır dediğin adam on yedi yaşında. Neyse. Yıllar dediğim işte Galatasaray altyapısına gelseydi ya İspanyol olarak. Boş yapma Galatasaray, boş yapma. O beni ister anca. He, İstanbul'a gitmek ister aynen. Hem bir kere üçümüz de İstanbul takımıyız. Evet doğru. Bir tek Trabzonspor İstanbul takımı değil. Ha uşağım aynen aynen. Lan onu bunu bırakın da bizim o Fenerbahçe'yi durdurmamız lazım. Durdurmazsak Lamine Yamal onun olacak. Evet. Ve bu benim en kötü kabusum. Ben aylardır Lamine Yamal'ı almak için uğraşıyorum Kara Kartal'a gelsin diye ama yok. Yok Barça'da kalacağım, Barça'da kalacağım. Neyse koşun hadi gidelim Barcelona'nın evine. Evet, ne için gelmiştiniz? Ee, Barcelona biz Lamine Yamal'ı almaya geldik. İstemeye değil almaya geldiniz bir de. Kerimcan kızım döv şunları. Efendim durun durun. Kerimcan gel, Kerimcan gelmesin. Kızımla düzgün konuşun. Neyse. Bana sadece tek bir sebep söyleyin. Ee, Abubakar, Gedson, Rashica, Immobile, başka? UEFA Kupası, Icardi. Hmm. Ne mu? Icardi sakat zaten. Ee, on altı yıl boyunca Şampiyonlar Ligi'ne sus. Seninle sonra konuşuruz. Benim bir sebebim yok. Sen niye geldin o zaman? Uşağım benimle hamsi tutar. Tutar. Hamsi. Aa, hayır. Eğer bana gelirse tam beş yüz milyon euro veririm. O kadar param var mı ya? Kerem Aktürkoğlu'nu satarım Tottenham'a o şekilde. Benim adımı ağzınıza almayın. Ağzınıza biber sürerim. Neyse. Benim bu bölümde ne işim var? Ben dördüncü bölümde geliyorum. Neyse. Yamalcığım senin bir kararın var mı? Beşiktaş'a kanım kay- ısındı gibi birazcık ama Galatasaray'da pek hoş görün görünmüyor değil. Oo. Aslanlardan etkilenen futbolcu. Bayılırım. Oğlum burada Galatasaray ve Lamine Yamal flörtleşiyor, sizin haberiniz yok ya. Aman neyse boş verin. O kalın kaşları ne demeli Yamal? Lan yeter! Kerimcan şu Galatasaray'ı döv. Ne haber gençlik? Bunu istiyorum. Verdim gitti.
Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Galatasaray hepimizi anladığımda Konyaspor ne alaka? O da olsun o da. Neyse şimdi benim bir transfer bütçesine ihtiyacım var. Ve sizden birini istiyorum. Oğlum bizde düzgün adam yok. Biliyorum ama yine de başka bir fikrim var. Madem sizde düzgün adam yok, ben de Kerem Aktürkoğlu'nu sizden birine satmayı düşünüyorum. Kerem'e talip olan var mı? Lan ben kaç yıldır Kerem'i istiyorum. Konyaspor sen bir dur. No, I'm not got the Kerem Aktürkoğlu. Yok abicim, ben de istemiyorum. Ben de ben isteyebilirim belki. Konyaspor ve Juventus bir tek siz mi istiyorsunuz ya? Lamine Yamal'ı almak için Kerem'i satmam lazım ve sadece ikiniz istiyorsunuz. Haksızlık bu ya. Kopenhag, sen alsan olmaz mı be? Sonuçta hepiniz değerli oyuncularınızı kaybettiniz. Ben kaybetmedim ama. Lan bir kes. Juventus, sana satmamı ister misin Kerem'i? Olabilir. Tamam o zaman. Kabul ediyor musun tamamen? Kabul ediyorsan şu kağıtları imzala. İmzalıyorum. İmzaladım. Kerem, gel buraya. Efendim abi, beni çağırmışsın. Oğlum, sen bundan sonra Juventus'ta oynayacaksın. Abi ben İtalya'ya gidemem. Hayatımda hiç yurt dışına gitmedim. Gideceksin. Lamine Yamal'ı almamız için bu lazım. Abi hayır ama ya. Git. Gözüm görmesin seni. Seninle çok iyi anlaşacağımızdan emin olabilirsin Kerem. Hadi gel. Sana sahamızı gezdirelim. Arkadaşlar gelelim size. Artık dördünü, dördümüz bir takımız arkadaşlar.